Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, ben Serdar. Bugün Tencent'in yeni oyunu Speed Drifters hakkında konuşacağız ve oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun? Güzel mi? Oynanır mı? Bu oyun sadece bir yarış oyunu mu? Bunu değerlendireceğiz. Sadece bir yarış oyunu olmadığını size şuradan göstereceğim gençler. Yüksek level bir tane adam bulacağım şimdi. 65 level'mış. Bu adamın bir görüntüsüne bakın. İzleyin şimdi. Bakın gençler. Bir yarış oyununda böyle kostümizasyon olabilir mi? Şuna bakar mısınız tasarımlara? Sanki bir mmorpg oyunu oynuyormuşsunuz gibi. Yani oyun aynı zamanda bir sosyal oyun, aynı zamanda da bir yarış oyunu. Bu arada yarış oyunu dediysem böyle aklınıza farklı boyutlarda yüksek grafiklere sahip bir simülasyon oyunu gelmesin. Oyun bir go-kart tadında yarış oyunu. Hemen şöyle garajdan arabalarımı göstermek istiyorum size. Geç abi şunları. Bakın geliştirmeyi mi gösterecek şu an bana? Ha, bakın bunda yeri gelmişken ben size aktarayım, söylemiş olayım. Bu şekilde arabalarınızı ekstra modlar ekleyerek ekstra güçlendirebiliyorsunuz. Virajları daha iyi almasını sağlayabiliyorsunuz. Daha hızlı, daha yüksek nitro süresi, bunların hepsini ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim çok tatlı arabalarımdan biri. Oyunda gerçekten güzel tasarımlara sahip arabalar mevcut. Mesela şu. Şunu göstereyim size. Gerçekten güzel tasarıma sahip bir araba. Lafı daha fazla uzatmadan hadi hemen hep beraber bir yarışa girelim. Bir kariyer modunda yarışmaya devam edelim. Kariyer modunda bir tane dünya yarışına girdim. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor. Oyunu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Daha önce oyunu oynadıysanız da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Oyunun indirme linklerini ben açıklama kısmında zaten paylaşacağım. Buraları geçelim hadi bakalım. Hızlı bir şekilde yarışa başlayalım gençler. Gördüğünüz gibi go-kart tadında güzel bir yarış. Otomatik bir şekilde hızlanabiliyoruz. Şurada böyle hızlanma yerleri var. Buraları güzel çıkarsak çok güzel olur. Şu an online olarak oynamıyorum. Kariyerde offline oyuncularla, yani offline yapay zekalarla oynuyorum. Şöyle driftlerinizi güzel atın. Virajlardan çarpmadan nitrolarınızı açın. Çok daha iyi olacaktır. Oyunun grafiklerini ben çok tatlı buldum. Gerçekten çok tatlı buldum. Aa, şuradan geçebilsem güzeldi. Atlama rampasından atlayalım. Mükemmel bir tane daha rampa. Asphalt Nitro'nun böyle şeyi gibi. Daha anime grafiklerine benzer hali gibi. Normal nitrolar da açılıyor ama speedlerden değil de şu böyle keskin virajlar aldıktan sonra Allah'ım ya, bir türlü şey yapamadım. Drift yapamadım. Hadi lan. Abi bir tane mi düzgün drift yapamaz insan ya? Buralarda çarpmamaya özen gösterin. Benim gibi acemice oynamayın. Baya güzel ilerliyorum şu an. Birinciyim. Bir tane mini boost kullan diyor da kullanmadım mı zaten? Abi bir tane çok özel bir boostum geldi. Şunu kullanmam lazım. Bu boost baya hızlandırıyor. Bu nitro gerçekten güzel iş yapıyor. Ve yarışı tamamladık. Biraz kötü oynasam da Bence oldukça güzel ve kolay bir yarış oldu. Zaten yapay zekalar oldukça kolay oluyor. Biz hemen bir online maç yapabilir miyiz? Bir buna bakalım. Oyun yeni şu an Google Play Store'da var mı yok mu tam olarak bilmiyorum ama varsa mutlaka zaten açıklama kısmına linkini koymuş olurum. Boyutu da öyle aman aman çok yüksek değil ama oyun oldukça zevkli, onu net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten gördüğüm kostümleri elde etmek için bile oynanır. Ben çok sevdim kostümleri. Bir Battle Room'a girelim. Acemiyim ben. Random rastgele bir tane hızlı bir yarışa sok beni. Evet, arabamızı da seçiyoruz. Bu şekilde bir lobi ekranı çıkıyor karşımıza. Bu lobi ekranında diğer oyuncuların gelmesini bekliyoruz. Diğer oyuncular geldikten sonra acemiler olarak online bir yarışa katılabiliyoruz. Birazcık acemi modunda oyuncu bulmak zor oluyor ama zaten oyunda hızlı level kasıldığı için biraz daha ilerletip kendinizi daha hızlı maçlar bulabilirsiniz. Şu anlık birazcık böyle beklemek zorunda kalıyoruz. Evet gençler, bir tane solo online yarış buldum. Şu an herkes size el sallıyor. Siz de onlara bilgisayarlarınız ve telefonlarınız başından el sallayabilirsiniz. Adamın elinde kılıç var, kılıç. Yarış oyununda adamın elinde kılıç var. Böyle arabalarınızın arkasına droidler şeklinde yerlerde koyabiliyorsunuz. Böyle farlarınızı açıp bile kapatabiliyorsunuz. Hadi güzel bir başlangıç. Kötü başladım be. Neyse geçerim herhalde. Hepsi Asyalı oyuncular gibi duruyor ama umarım geçerim. Bu arada kesinlikle şu anki oynadığım maçta herhangi bir bot yok. Hepsi online oyunculardan oluşuyor arkadaşlar. Şuralarda güzel drift atmamız lazım nitroyu açabilmemiz için ve ben kötü bir drift attım. Oralara giriş çıkışı gerçekten dikkat etmeniz lazım ya. Tam olarak nerede döneceksiniz? Nerede drift yapacaksınız? Mükemmeldi. Çok güzel attım bu sefer. Şuradan da atladım mı öne geçerim herhalde. Bir daha güzel drift kaçırmazsam, yani kötü bir drift yapmazsam herhalde zor alırlar. Çünkü herkesin arabası şu an eşit. Çünkü rookie, yani acemi liginde oynuyoruz. Tabi ilerledikçe daha zorlu arabalar ve düşmanlar geliyor ve adam şu an kötü bir drift attım ve nitroyu açamadığım için beni geçti ama salak duvara çarptığı için. Hadi hadi, nice, çok güzel. Şu hızlandırmayı da al. İkinci tur. Evet, ikinci tur. İlk turu beraber mi? Ne beraber ya? Ben geçirdim. Ben geçtim. Şu an 73 MS'de oynuyorum. MS gayet iyi. Herhangi bir şekilde internet problemi de yaşamıyorum. Lag, ping, donma da herhangi bir şey olmuyor. Kesik kesik drift yaparak geçiliyor ama böyle bir anda tek drift tuşuyla basılı tutarak geçmesi baya zor. Allah'ım ne yalpaladım be. Neyse şuradan da geçersem herhalde geçemezler. Şu nitroyla bastım. Nice. Oyunda böyle nasıl desem size bir RPG oyunu aynı zamanda da bir yarış oyunu oynuyormuşsunuz hissiyatı veriyor. RPG yarış oyunu gibi bir şey yani. Zaten Asyalılar RPG oyunları çok sevdiği için bu tarz oyunlar sık sık onlarda çıkıyor. Biz de oynayabiliyoruz böyle arada sırada. Hadi güzel bir drift. Allah'ım çok kötüydü. Şimdi arkamda yapıştı birisi zaten ve kazandım. Güzel.
Hata yapmama rağmen benden çok hata yapanlar olduğu için yarışı kazandım. Bu arada oyunda yarışırken mikrofonunuzu veya diğer hoparlörünüzü açıp yarışan kişilerin seslerini duyabilir veya onlara seslerinizi iletebilirsiniz. Bu da ayrı bir güzel olmuş. Yani insanlarla yarışırken kavga etmek ayrı bir sıkıntılı duruma sokabilir veya daha eğlenceli bir hale getirebilir oyunu. Bu artık tamamen o chat ortamını nasıl kullanacağınıza bağlı. Şöyle çantanızı açtığınızda oyun size ilk etapta bazı kıyafetler veriyor. Bana da şunları vermişti ama ben üzerimdekini beğendiğim için bunu giydim. Level atladıkça, bazı etkinlikleri tamamladıkça yeni kozmetik öğeler alabilirsiniz. Oyun kozmetik açıdan gerçekten çok fazla. Yani siz zaten bunu ilk başta gördüğünüz adamın elinde kılıç var. Kimisi prenses gibi giyinmiş. Yani çok garip. Gerçekten çok garip. Şu gerçek go-kart arabasına benzeyen arabayı aldım. Bir turda sizle beraber onunla yarışalım. Ortalama maçları 15 saniyede falan buluyor. Bu da level'ımın biraz düşük olmasından kaynaklı olabilir. Biraz daha yükseldikçe daha hızlı, daha iyi maçlar bulur diye tahmin ediyorum ama bence bu bile iyi. Herkes bak şu an arabayı seçtik ya. Herkeste aynı araba var. Yani bu bizim başlangıç seviyesinde oyunun eşleştirmesinin güzel olduğunu gösteriyor. Ama adamın stile bak, adam asa almış eline. Sanki anasını satayım bir anda böyle ortaya alev topu falan fırlatacak. Yarış mı yapıyoruz? MMORPG mi oynuyoruz belli değil. Bu kozmetik farklılıkları sizce nasıl durmuş gençler? Mutlaka yazarsanız sevinirim. Bana hoş geldi ama bir yandan da garip gelmedi değil. Yine güzel dönemedim ya. Şurayı bir kere de güzel döneyim, dişimi kıracağım ya. Yalnız bu adamlar bayağı hızlı ilerlediler ya. Ardı arkası kesilmeyen bir drift. Hadi koçum. Mısır'da mı yarışıyoruz lan biz? Piramitler falan var. Haydi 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 haydi. Bunlar beni geçecekler galiba ya. Sonuncu muyum şu an? Şuraları düzgün driftleyebilsem. Yine ben iki parça şeklinde bari driftleyeyim ya. Şu an üçüncüyüm. Şöyle dönelim bir de. Şöyle nitroyu basalım. Abi burada nitro mu basılır ya? Yanlış nitro bastım, yine üçüncüye düştüm. O driftleri zaten oyunun adı da bu zaten. Speed Drifters. Hızlı bir şekilde drift atmanız lazım. O drift olayını çözdüğünüz zaman olayı çözüyorsunuz. İlk bölümü dördüncülükle bitirdik ya. Bak yine gereksiz bir nitro uygulaması yaptım. Ama bu harita da baya zormuş ya. Gerçekten baya zormuş. Şurada birazcık belki üçüncülüğe geçebilir miyim? Hadi koçum. Üçüncülüğe geçtim. İkinciliğe. Yine dördüncü ya. Hepimizin hızları eşit olduğu için en az hata yapan birinci oluyor. Ya da arabasını en çok geliştirmiş olan. Oyun pay to win mi değil mi? Hani online bir oyun sonuçta. Bu oyunda da pay to win mi değil mi diye konuşabiliriz ama gerçekten umurumda değil. Ben bu tarz oyunları eğlenmek için oynarım. Beşinci olmayayım da en azından ilk üçe bari gireyim ya. Ve bitiyor oyun. Dördüncü olacağız. İlk üçe giremedik. Ne el sallıyorsun oğlum? Dördüncü olduk be. Rekor kırmışız bir de. Bu araba kötü ama diğer arabam daha iyiydi. O biraz daha hızlanıyor.
Bunda biraz sıkıntı var. Hız problemi yaşadık bu arabada. Lan orada biz zıplıyor olabilirdik. Adam şampanyayı diğerinin üzerine döküyor. Düzgün tut şunu. Buradan isterseniz arkadaş ekleyip beğenebilirsiniz. Arkadaş ekledikten sonra takımlar halinde de yarışabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyunun birçok farklı özelliği var. Takım halinde yavaşmak, rekord yarışları, solo yarışlar, hatta aile kurup yani bu lonca sistemi gibi bir sistem kurup da yarışabilirsiniz. Gerçekten bildiğiniz mmorpg oyunuyla yarış oyunu birleşmiş gibi bir şey yani. Oyun benim gerçekten hoşuma gitti. Gerçekten hoş ve arabaları açtıkça oyun daha güzel hale geliyor. Yani oyun böyle, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Oynarsanız beraber oynayabiliriz. Yorumlara yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini isterseniz lütfen beğenmeyi ve tekrardan yorum yapmayı unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatayım çünkü bu benim için çok önemli. Bana destek olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.